Dokunduk. Bakın Şarköy, Gaziköy'e giderseniz ki afet şuuru için çok önemli. Tabii milli şuur için Çanakkale'ye gidiyoruz ama afet şuuru için de benim önerim, özellikle bununla ilgili yazmış olduğum blog yazısında Şarköy Gaziköy'e gitmemiz çok önemli olur. Okul Aile Birliği'nden de burada katılımcılar olabilir. Pek de uzak değil buraya. Burada gerçekten fayı görmeniz mümkün. Arazide fayları görmeniz mümkün. 1912 yılında deprem meydana getirmiş. Aynı zamanda tam karşımızda Marmara Erdek Adaları'nda 4 Ocak 1935 yılında depremi meydana getiren o blok kaymalarını görmeniz mümkün. Tabii bununla ilgili olarak bizler üniversite olarak, özel sektördeki deneyimli arkadaşlarımız olarak sizlere her zaman yardımcı oluruz. Evet hocam, bir sonraki slaytı geçersek. Evet, doğal afet farkındalık eğitimiyle ilgili AFAD'ın çok sayıda eğitimi var. Bunlar ücretsiz. İndirebiliyorsunuz her seviyede çocuklar için, yetişkinler için bu kitaplar hazırlanmış. Bunları indirmeniz mümkün. Bu başlıklarla bunları indirip resimli, güzel, daha anlaşılır olarak bu kitapları AFAD sağlıyor. Önemli işler yaptığını söylememiz gerekiyor. Türkiye'deki AFAD kurumu 2000 yılında kuruldu ama bugüne kadar önemli işler yaptı ve farkındalık için önemli kitaplar hazırladı. Bir sonraki slaytta baktığınız zaman şimdi deprem hazırlık posteri, güvende kal, hazır ol. Tabii bu posteri ben üniversitedeki öğrencilerim için hazırlamıştım. Daha sonra Şarköy lise öğrencileri için hazırladım. Sonra bu posteri ortaokul öğrencileri, 75. yıl ortaokul öğrencileri için basitleştirmeye çalıştım. Nasıl olmalı ki onlar anlasın. Ben konuştuğumda sıkılmasın. Evet, onun vermiş olduğu başlık böyle. Demek ki ne yapmamız gerekiyor depremden önce? Evimizi güvenli hale getireceğiz. Bu ne demektir? Şekilde görüldüğü gibi bakın çocuklar ne yapıyor? Kitaplıklarını duvara sabitliyor. Doğal gazlarını sabitliyor. Bir sabitleme. Her 100 kişiden 3'ü ikincil nedenlere bağlı olarak işte şofbenin patlaması ya da kitaplığın düşmesi ya da buna benzer ezilmeye bağlı nedenlerle ölebiliyor. Evet, baktığımızda acil durum planı yapmamız önemli. Tabii depremi yaşadık 23 Nisan'da. Burada da yaşandığını öğrendim. Bu okulda da Sayın Müdür Hocam da hissetmiş. Avrupa hissetti. Yani Avrupa'yı titreten bir depremdi. Eskiden ecdadımız tabii ki fetihle Avrupa'yı titretirdi. Şu anda Türkiye'de meydana gelen depremlerle gene bizler Avrupa'yı titretiyoruz. Evet, gerçekten bu acil durum planı nedir? Bir defa deprem olduğunda bizler nerede buluşacağız?
Nerede toplanacağız? Allah'tan bizim evin önünde bir bahçe vardı. Orada toplanabildik. Bununla ilgili planları yapmamız gerekiyor. Evet, bir sonrakine geçersek. Acil durum çantası. Deprem çantamızın hazır olması gerekiyor. Yalnız hazır olması gerekmiyor. Acil durum çantasının bireye özel, çocuğa özel, anneye özel, babaya özel, kendi yatak odalarının ayaklarına bağlı olması gerekiyor. İlk yapmamız gereken onu alıp deprem durduktan sonra kendi müdahalemizi gerektiren ya da müdahale gerektiren durumlar için kullandıktan sonra kendimizi en iyi yere götürmemiz olacak. Şimdi maddi önlemler nedir? Tabii deprem öncesi iyileştirme çalışmaları yapılabilir. Evimize korozyon riski olabilir. Görüldüğü üzere maddi önlemler işte tapu gibi, sigorta gibi bu tür şeyler önemli. Mesela dün akşam bir yakınımın evine gittim. Bina risk almıştı. Tabii önemli bir risk değil. Yani 4 yaşında bir bina ama sıva çatlakları var. Şimdi her çatlağı da herkes depremde hasar almış gibi görüyor. Şimdi tabii ki büyük bir deprem yaşadık aslında. Normal olarak çatlaklar ile kırıklar birbirinden farklıdır. Yeryüzünde çatlak gördüğümüz zaman mesela bu bir çatlaktır. Ama bu iki blok birbirine göre bir yer değişimi yaparsa ona kırık deriz. O nedenle her çatlak aslında depremin bırakmış olduğu hasarı, izi ifade etmez. Evet, bir sonrakine geçersek, demek ki deprem anında ne yapmamız lazım? Çökmemiz, tutunmamız, kapanmamız gerekiyor. Olduğumuz yerde kalmamız gerekiyor. Maalesef eşim çocuklar nerede diye, tabii anne şefkati bambaşka, neredesiniz diye çocukları arıyordu. Daha sonra dedi ki sen hiç umursamadın ama biz bunu dersini verirken, eğitimini verirken olduğumuz yerde çökmek, tutunmak, korumak, önce kendimizi emniyete almak zorundayız. O nedenle de tehlikeyi büyütmemek için depremden sonra tabii ki eşimizi, çocuklarımızı da hep birlikte sakin kalarak emniyete almak için çalışmamız gerekir. Evet. Şimdi baktığımızda tabii ki masa altı varsa, bir deprem oldu mesela, yapmamız gereken masanın altına girmek, kafamızı kapamak en olan temel olaylardan biri. Tabii bununla ilgili videolar var, daha sonra göstereceğim. Evet, bir sonrakine geçelim. Deprem sonrası ne yapacağız? Çevremizi yaralı varsa onların yaralarını sarabiliriz. İşte güvenlik kontrolü, işte gaz vanalarını, elektrik sigortasını kapatmamız tavsiye edilir. Tabii ki bir defa pilli radyomuz olması gerekiyor. Hepimizin bir pilli radyosu olması gerekiyor ki yetkililerin sesine kulak verelim. Onların uyarılarına uyalım. Onlar derse ki henüz deprem tehlikesi bitmedi ya da binanız hasar aldıysa uzman görüşü ya da onayı almadan kesinlikle girmeyin diyorsa girmemeniz gerekir. Bakın deprem oldu, bir kişi asansöre doğru koşuyor.
Kapı görevlisi, apartman görevlisi kesinlikle asansör kullanılmaz diyor ama o panik içerisinde. Niye panik içerisinde biliyor musunuz? Oturduğum kat 16 katlı. O depremi sokakta yakalanmış. Belki 16. katta annesi var. Belki yaşlı var. Ona yetişmek için. Tabii ki asansörü kullansa 2 dakikada çıkabilir. Ama yürümekle çıkması daha uzun olabilir. Ama her ne olursa olsun bina zaten yıkılmamışsa asansörün kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Evet, bir sonrakine geçersek. Demek ki güvenlik için ne yapmamız lazım? Bir, hazır olmamız gerekiyor. İki, ailemizle toplanma planı ya da öncesinde bir eylem planı yapmamız gerekiyor. Sakin kalmamız gerekiyor ve çevredekilerin uyarılarına dikkat etmemiz ve hazırlıklı olan güvende kalır mottosuna uygun olarak deprem öncesi her türlü hazırlığı yapmamız gerekiyor. Bu da önemli bir hazırlık. Tabii ki bir sürü başlık vardı. Bu okulumuzun değerli yöneticileri afet farkındalığı eğitimini seçmişler. Bu da aslında ne kadar önceliklerini doğru tespit ettiğini gösteriyor. Bu nedenle Sayın Müdürümü tebrik ediyorum, böyle farkındalık sağlayan bir eğitim başlığını seçtikleri için. Evet hocam, biraz daha detaya girebiliriz. Şimdi tabii bir önceki posteri ben hazırladım. Sonra posteri dedim ki 75. yıl ortaokulu öğrenciler için biraz daha renklendirdim. Bakın renklendirdi. Şimdi adım adım biraz daha detaya geçeceğiz. Demek ki ne yapıyoruz? Az önce konuştuk. Sabitleme, işte eşyalarımızı sabitliyoruz. Hepinizin tabii ki günümüzde çalışma odası var. Odalarda işte benim kendi çocuğumda olduğu gibi raflar var, eşya dolapları var. Onları sabitleyeceğiz. Tabii ki belediyeler bununla ilgili destek verebilir. Eşya sabitleme desteği verebilir. Şimdi bana sorsanız sen sabitledin mi? Maalesef sabitlemedim. Bununla ilgili destek olması lazım. Bununla ilgili teşvik olması lazım. İşte ne bileyim evini sabitleyenler listesi ya da istatistiği yapılması lazım. Bununla ilgili aslında bir çalışma yapılması gerekir diye düşünüyorum. Evet, bir sonrakine geçelim. Evet, aslında zor bir şey değil ama bununla ilgili bir servis kurulabilir ki kuruldu biliyorsunuz, her belediye artık afet müdürlüğü kurmak zorunda. Az önce buraya gelmeden Çerkezköy Belediyesi'ne de uğradık. Afet Müdürlüğü kurulduğunu söyledi. Demek ki Afet Müdürlüğü ne yapacak? Afet riskini azaltan, ikinci dereceden afet riskini azaltan bu tür sabitleyici uzmanlar, teknik elemanlar istihdam etmesini sizler burada yaşayanlar talep edebilirsiniz. O nedenle de bence önemli. Evet, şimdi tabii baktığımız zaman Bu orijinalde haç işareti vardı. Dedim ki burası Müslüman bir ülke, onu hilal yap. Hilalle haçı yer değiştirdim. Evet, telefonumuzda da hilal var, çantamızda da hilal var. O şekilde de demek ki acil durum çantamızın hazır olması, suyumuzun, telefonumuzun hazır olması öncesinde, deprem öncesinde gerekiyor. Evet, bir sonrakine bakalım. Tabii ne bulunması gerekiyor acil durum çantasında? Bulunması gerekenler, tabii Japon arkadaşım daha bir kısa özetledi. İşte ne bileyim muhakkak su olması gerekiyor. Ne bileyim sulandırılmış çikolata olması gerekiyor. Tuz olması gerekiyor. Evet, soruları sonra alacağız herhalde. Sonrasında alacağız inşallah. Ne güzel böyle dinamik, aktif, katılıma hazır öğrenciler olması beni de mutlu ediyor. Kendi okulumda, üniversitede bile bu kadar el kaldıran öğrenci görmedim. Helal olsun. Evet, bir sonrakine geçelim. Evet, bu biraz daha yapay zeka, biraz daha renklendir dedim ya, çocuklar biraz sıkılmasın. Belki animasyon da ekleyebilirdim ama zamanım olmadı. Bakın, acil durum çantasında olması gerekenler tabii bizi ne bileyim en az 72 saat idare ettirecek, bizim ne bileyim hayatta kalmamızı sağlayacak her türlü beslenme ya da iyileştirici, düzeltici tüm gereken malzemeler olması gerekiyor. Evet, bir sonrakine bakalım. Evet, gerçekten yapay zeka müthiş değil mi? Acayip güzel şekiller üretiyor. Çünkü bunun orijinal şekilde bu kadar ilgi çekici değildi. Ama 75. Ortaokul için hazırla deyince yapay zeka birden harekete geçti. Yani onlar için canım feda der gibi. Evet, bir sonrakine geçelim. Evet, bu da neydi? Aile planı, ne yapacağız? Aile planında ne olması gerekiyor? Nerede toplanmamız gerekiyor? Tabii toplanma alanları var mı? Hepimiz toplanma alanı bir depremden sonra neresi, nerede toplanacağız? Belediyenin ya da valiliğin toplanma alanı olarak ilan etmiş olduğu yerlere belki tatbikatlar yapılabilir. Ne bileyim okul olarak deprem haftasında 1-7 Mart toplanma alanlarına işte burada deprem tatbikatı yapılabilir. Haydi arkadaşlar toplanma alanlarına gidiyoruz denebilir. Bu şekilde de uygulamalar Japonya'da ayda bir yapılıyor ama senede bir kere belki okul ölçeğinde.